Merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Ling oynayacağım da çok büyük bir hata yaptım. Oyundan düştüm daha doğrusu. Orman emblemi yerine de otomatik olarak saldırı itemi almış. Zaten geç geldim, on beş yirmi saniye. Allah yardımcımız olsun. Evet, bakalım neler yapacağız. Biraz zorlanacağımız aşikar. Vallahi direkt vurdum. Canı çok azdır diye de canı çok az değilmiş. Oyuna böyle geç girersen iki seviye gustan orman baskısı yersin. Toparla bakalım şimdi koçum. Haydi. Haydi toparla bakalım. Evet, hastalığım devam ediyor. Daha iyiyim yani de. Tat koku zaten yok, sıfır. Öyle. Yatıyoruz. Ayakkabıyı es geçeceğiz. Bunu alacağız. Tamam. Bunu almalıyım ya. Aşağı gideceğim. Duvarım yok, mecbur indim. Şunu almam lazım ki dört seviye olabileyim. Pençemi de kullandım. O altını alabilmek için. E, fight atmasak daha iyi olacak. Dikkatli olalım. Kitle kontrolleri de çok fazla. Valla sıkıntı biraz maçta, bakalım. Hayırlısı olsun. Evet, başladılar kaplumbağaya. on saniye var. Büyük ihtimal yetişmez. Pençe. Tamam, bu ölür. Kesiyordu bu arada. Onu keseceğim ya. Direkt de çıkacağım ondan sonra buradan. İyi. Az bir şey toparladık. Hayata döndük tekrardan. Hemen ormanlarıma dönmem lazım. En fazla altın bende. O geldi. Ve öldün. Q'yu yersin, ölürsün ya. Ya o çok uzun süre kaldın orada ya. Orada bir sıkıntı çıkacağı az çok belliydi yani. Ya bu oyun kimseye sallamayacağım. Çünkü zaten başlangıçtan işler yanlış gitti. Oyunun temelini ben yanlış attım yani şu baskıyı yiyerek. Bu olağan dışı bir olaydı. Hayırlısı. Toparlamaya çalışacağım ama. Güzel. Geç şuradan duvara da. Bunu da at hocam. Buradan hem canım hem de enerjimi yenileyip çıkmalıyım. Biraz düz vuralım. Güzel. Tertemiz. Biraz görüş vermedi bana. Aa, oynadı mıydı? Nasıl çıkabiliyor ya?
Of. Of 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 of. Az daha güme gidiyorduk of. Vur abi. Niye saldırmadığımı bir kez daha anladım. Saldırasım gelmedi. İlk başta canını görmedim de adamın bir daha ilgisi var yani. Mümkün değil ki buna burada hamle yapmak. Yukarı yetişebilir miyiz? Evet, yukarıda adam. Tamam, öldü. Onun çıkma şansı yok da adamı keşke kaçırmasaydım. Ya vurma işte be. Öf. Pislik insan, vurma ya. Allah Allah. Gitti o ama yok, tamam, evet gitti. Şuradan bir şey alabilir miyim bari de? Alamam. Vurma dayı ya. Ya bu adam ultisi kaç saniyede bunlar bu kadar özgüvenli. Her buldukları adama ulti atıyorlar ya. Vallahi merak ediyorum. Acaba Atlantis yapsam ne olur? Hı. Yani çok da elzem değil ya. Yapmayalım. Buna pençeyi attım. Ay, ayakkabıyı ama hemen büyü direnci yapmalıyım, evet. Acil lazım. Gus'la aramda fark var mı? Az bir şey önde. elli yüz altın falan bir şey değil. Eşit gidiyoruz diyebiliriz. Basın pençesi yerine başka bir şey. Oo, aşağıda böyle skor var. Tamam. Kuleye çok abi. Gelmiş yine ultisi. Ruh hastası. Vur. Badangları sevmiyorum ya. Harbiden sevmiyorum. O kadar gıcığıma gidiyorlar ki. Bu kadar kitle kontrole karşı oynamak beni geriyor yani. Şimdi buraya oynayamam. Q yok, W var da bir iki vururdum. Gus mus gelir. <coughs> Ölümüz çıkar oradan bizim. Kimi o? Benim ulti yok. Güzel, alt kule açılmış. Geber. Gelmez ki kimse buraya. Kötü oynadım ha. Oraya çıkartabilirdim. Ama ne bileyim bu, buraya da gelmesini beklemiyordum. Aklımda öyle bir şey yoktu yani. Kurgulamıştım da. Hataydı aslında oraya gelmesi. Ben değerlendiremedim burayı. üç sıfır iki. bin altın öndeyiz. Ghost'la eşit gidiyoruz.
Kaplumbağa mı alıyorlar lan? Vermem. Ha, çocuğa çöktüler. Ölmüyor ya. Dana gibi çar ya. Vuruyorum vuruyorum adamın canı gitmiyor. Kaplumbağaya başlayacağım da. Önce şurayı bir alayım. Belki buff'ını da alabilirim bu arada. Vur abi. Çok iyi. Evet, Lord olmuş. Lord'a direkt başlayabiliriz aslında. Ama biraz tehlikeli de buralar. Onun eğer bir şekilde bir şeyini açarsak kalkanını. Çok iyi. Öldü bu. Çıkmak lazım. Bir şey oluyor lan, bir dakika. Neyse tamam, bir şey yok. Abi Lord'a vuruyorsun. Ben bir an odağım gitti ya, dur. Vallahi odağım gitti. Zagus'u kestiler. Kaplumbağaya şey pençem yok ya. Geliyor ama. Güzel. Oha bu ne la? Ne hasar yedim lan ben? O neydi öyle? Çık. Onunla uğraşamam. Hayvan gibi vuruyor. Atlantis yapsaydık belki. Ama o zaman da böyle can çalamazdık. Yine keserlerdi beni büyük ihtimalle. Ben buff'ıma gitmeye çalışacağım. Şunu da kaçırmayayım önce. Heh. yetmiş yedi altın abi, büyük altın ya. Umarım Obsidian gelmez. Ulti multi atarsa keser beni çünkü. Tamam, vuruyorum buraya. Ultisiz bir şekilde Obsidian'e saldırmam mümkün değil. Çok net bir şekilde bu tarz kahramanların canını okuyor. Zaten kaçmam mümkün değil. Bir de hayvan gibi vuruyor. Yükü de iyiyse. Şurayı keselim. Ya diğer item Atlantis yapmam lazım ya. Ama nasıl yapacağım? Korkunç da lazım. Aha, iki, iki tane şey geldi benim ekmek ama. Pek de ekmek sayılmaz. Burayı biraz karıştırsak. Tamam, en fazla ulti atar.
Buna devam et. Ulti yemekten korkmasam gireceğim. Ama korkuyorum. Şimdi bir tane ulti yiyeceğim. Bak hala orada bekliyor mesela. Ulti oyunu yapmaya çalışacak. Biri gelse de onu kessem falan diye bekliyordu yani. Düşmeye gerek yok onun tuzağına. Bir tane skor az alırız. Önemli değil. Çok güzel. Harika. Ulti gelse de seni bir kessem var ya, bir rahatlasam ya. Yapay zeka bizden iyiymiş arkadaşlar. Öyle reis. Koydu teşhisi. Oo. Oğlum ne yaptım la ben? Bekleyeceğim. Ulti multi atar mı? Ani bir hasar vermeye çalışacak diyecektim de. Düşmedi ki ona tuzağa. Yok ya, bu ne çıkmış bu? D N A var aslında ya. Ölmesi lazım. Hasar yemiyor. Geliyor, bulutları var la. Gelecek adam. Ben çıkacağım ha. Vallahi öldüysen kendi kendini öldürttün, haberin olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen buraya diyorum. Belli. Ah, şimdi korkunç silaha başladık. Sonrasında da Atlantis lazım. Hala aynı şeyi istiyorum. Hata yaparsam oyun gidecek ya. Ölürsek mi ölürsek. Şimdi duvarsız bir şekilde aşağıya gideyim. Oradan orada girmesinler de neyim bak bak şimdi bak dokuz yüz altın var diyelim, tamam mı? Bak şimdi altına bak. Şuna bak ya, beş yüz altın aldım az önce. <coughs> Aa, yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Sen bıçaklarını toplarsın sonra gelirim. Böyle bir duvara çıkıp bir anda aşağı mı inmemi bekliyordun o yüzden, o yüzden mi bıçaklarını topladın? Sen geçeceksin o işleri koçum. Senin Gusta ama Ling'e saldırma cesaretini göstermem bile bir e, takdire şayan bence. Seni tebrik ederim o yüzden. Bravo. Tamam, şimdi bedavadan lordumuzu alalım. Bedava gibi gözüküyor ama yapacağımızı zaten yaptık az önce yani. Güzel. Aa, Badang. Badang sadece saldırıyor orada. Asist almak istemiştim oysa sadece. Tek derdim buydu. Buff'ım yok. Buff'ıma gitmeliyim. Şu an oyun bizde gibi. Bakalım defle yapabilecekler mi? Pek sanmıyorum ancak ne olacağı belli olmuyor. Ya bunu da alayım. Fight dönüyor. Buff'ı alsaydım. Ellerim uyuştu ya. Böyle tutmaktan telefonu. Evet, fight atıldı ve kaybedildi.
Ona devam edemem. O adam bir tane vuruyor ya. İki tane vuruyor resmen. Anca onun W'su şey yer değiştirme yeteneği olmadan yakalayacağız onu. Ona kitle kontrol açacağız, öyle keseceğiz. Öbür türlü onun ölmesi mümkün değil. Nasıl ultiler geliyor görüyor musunuz? Bir adım fazla atsam harcayacaklar adamlar. Hele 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 hele. Atlantis'in birazdan bitiyor sanırım. Yo, bitmesi lazımdı çoktan. Niye bitmemiş? Doğası var mı bunun? Yok.
Everything must be exactly how I envisioned it.
Atlantis önermediğim için bitmemiş. Niye bitmeyecek başka? <coughs> Nereye gideceğiz? Evet, oyun yine orada kalır. Gökkıran'la Obsidia. Midas'ı yok, doğa rüzgarı yok, hiçbir şey yok. Reis bir de ilham girseydin ya. Aegis ayıp olmuş oraya. Obsidian'ın olmadığı her yerde savaşabiliriz. Obsidia varsa düşünmemiz gerekiyor. Oğlum adam beni ileri mi? Orada ben nasıl ileri gittim ya? Şey mi, ulti, ultiden geri mi içeri mi çekti? Öyle bir şey oldu sanırım ya. Bir dakika, Obsidia'yı görmüyoruz. Hemen çıkalım. Aa, yukarıda adam lan, oyun bitirdi. Bitiremez de.
A little bit more effort.
Buff'ımı alıyor mu? Umarım burada değilsindir. Vallahi şu an umarım da oynayacağım. Yapacak bir şey yok. İyi, korkudan kaçmış. Kaplumbağa şeye doğru da gitmeliyiz. Kardeş yapma, tamam mı? Aferin sana. Sakın doğa rüzgarı yapma. Sana güveniyorum ben. Yapma ya. Zaten Gus'un üstüne gitmişiz ya. Hacı ultisini atamamış. Bu atlarım olmuş Badang. O zaman Badang ulti at. <coughs> Lord'u Lord'u vereceğiz ya. Ama iyi lan, Obsidian düşmüş. Nasıl düştü bilmiyorum ama. Düşmesi iyi olmuş. Güzel. Badang da gitti. Gus bayağı kötü combo attı. Ama iyi toparladı devamında. E, o sanırım onu keserler orada ya. Oğlum buraya git gitmiş olmasın lan. Oğlum adam buraya döndü lan. Ulan nasıl düşersiniz bu tuzağa ya? Şaka gibisiniz ya. Gerçekten şaka gibisiniz. İkisi de aynı yere gidiyor. Zaten canı beş adamı. Biriniz şuraya gidin. Daha ne yapacak adam? Işınlanacak mı?
Make it right.
Ya sabır. Lord'a başla.
Vur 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 vur. Gus'un sanmıyorum buraya gelebileceğini. Tamam, hiçbir tehlike yok. Ben çarpmayacağım buna. kırkı geçsin. Sanırım kırkı geçti.
A trivial.
Oraya asla girmem. Ultimi de sadece şov olsun diye attım yani. Bir tane yetenek atıp Obsidia'yı kesmek gibi bir planım vardı.
Nice fit.
Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. İyi ki Lord'u saniye kırktan sonra kesmişiz bu arada. Lord nereden geliyor? Mid'den geliyor.
Stands in my way.
Üst değil de keşke midimiz açık olsaymış. Ya da Lord da üstten gitseymiş. Kagul lane'ini tut. Aa, bu ne manyak mı lan bu, aynı şeyi yazıp duruyor. Kagul lane'ini tut, lane'ini tut falan diye.
Happiness must be taken.
İtmeseydiniz mi diye. Bebesin diyor. Buraya bakmayan. Bir bakmasanız da buradan bir tane kule açsak ya.
Clearly a
Nerede o günler? O Lord onlar için çerez ya. Bizim şu an gidip X-Borg'u kesmemiz lazım da hiçbir şey çıkmaz ki bu oyundan. Yine Lord bekleyeceğiz. Şu andan belli zaten ne olacağı yani. Ne yapıyor burada acaba? Emre, T C Emre. Reis ne yapacaktın mesela burada? Ne olacaktı yani burada? Bir de flash atıyorsun Emre ya. Ne garip adamsın Emre. Şurada geziyorsun. Ne yapacaksa burada yani. Sanırsın tek başına herkese ulti atacak. Gök kıranı da var mı reis? Yok. Kaç kere ölmüş? on kere ölmüş. Oo, geçmiş olsun. <coughs> Birini daha yakaladılar. Bunlarla fight'e gitmek yerine sürekli koridor ittireceğiz arkadaşlar.
He'll come to me in chains.
Obsidia'ya bak ya. Kesemiyoruz. Ölmüyor çocuk. Midas da yapmış şimdi ayakkabıdan sonra. Midas, Aegis ölmüyor. Tarıyor. İlk defa öldüm. A F K kaldı, yapay zeka oynasın Clint. Niye bastın ki reisim? E, o misillemeyi Obsidia'ya atmazsan Obsidia nasıl ölecek? Hı? Var mı imkanı?
<coughs> Lord'a on yedi saniye var. Lord'u verirsek tutamayız oyunu bu arada. Bir tane Obsidian oyun vereceğiz. Kesemiyor abi. Kajan'ın onu yakalaması lazım. Midaslı adam. Esmeralda'nın çökmesi lazım. E, misillemeyi boş boş kullanırsa ne olacak? Al onu. Çok güzel. Şunu bir kes ya. Hadi. Alsınlar Lord'u. Sorun değil. Devam et. Devam et. Devam et. La hacı abi. Of. Oynayamıyoruz. Saldıramıyoruz adamlara ya. Şu an hala avantajlıyız. Lord gelsin bırak gel ya. Şuradan gelseniz oyun bitecek. Gel buradan. Kes bunu. Gel buradan gel. Gel buradan gel. beş yüz kere toplan attım. Gel buraya. Çök kuleye. Çök çök çök. Bu kadar ya. Allah aşkına. Of. Güzel. Obsidian'ın eline sağlık da. Arkadaş. Fokusu atamıyoruz ki çocuğa. Benim keseceğim bir adam değil o. Sürekli hareket ediyor. E bir, bir de doğa rüzgarı yok. Doğa rüzgarı olsa oho, mümkün değil kesemezdik bunu. Gerçi belki son saniye yapmıştı bilmiyorum. Kaja'nın görevi ama o da yakalayamadı. Dediğine göre Badank oynatmamış. Böyle. Arkadaşlar. En fazla hasarı kim vurmuş? Clint vurmuş. Clint'e çok salladılar ama Clint fena değildi yani. Emre çok kötüydü karşıdaki Emre. Gusta, Gusta'da ışık var da biraz az bir şey turşuluğu da var. Hamlık var. <laughs> Görüşürüz hadi Allah'a emanet olun.